Evet, merhaba değerli arkadaşlarım. Ekranda görüyorsunuz tarih sorularımız var. Daha doğrusu bir tarih denemesi çözeceğiz ama şöyle arkadaşlar. Bir kere sınavda yirmi yedi tane tarih sorusu var ama biz burada otuz tane çözelim. üç tane artı fazla olsun. Ee, zararı yok. Ve ilk on beşi bu videoda, ikinci on beşi ise yine bugün yayınlanacak ikinci videoda seri olarak izleyebilirsiniz. Tamam mı değerli arkadaşlar? Bugün iki videomuz yayınlanacak. on beş, on beş, otuz tane tarih sorusu. otuzluk deneme çözmüş olacağız. Dikkatinizi çekiyorum. İlk Türk devletlerindeki töre anlayışı ile ilgili olarak ifadelerden hangileri söylenebilir? Töre, yazısız hukuk kuralları. Devletin töreye göre yönetilmesi, elbette ki Türk devletinin töreyle yönetildiğini biliyoruz. Töre hükümlerinin mutlak olması. Bak hocam, şimdi burada bir kelime oyunu var. Zaten böyle iddialı cümleler varsa genelde yanlış oluyor. Şimdi törenin değişen yönleri var, törenin değişmeyen yönleri var. Ama tamamıyla mutlak bir yönü yoktur. Çünkü bazı maddeleri çağın şartlarına göre değişiyor. Törenin hükümdarı da bağlayıcı nitelikte olması. Evet, hükümdar eğer töreye uymazsa hükümdarlığını da hakeza kaybediyordu değerli arkadaşlarım. O halde doğruları söylenebilirleri istediği için cevabımız bir ve üç Diyarbakır seçeneği oldu. Hemen ikinci sorumuz gelsin. Anadolu Selçuklu Devleti'nde hükümdar başkenti olmadığı zaman görevlilerinden hangilerinin hükümdara ait işler yürüttüğü söylenebilir? Değerli arkadaşlarım, hükümdar başkenti olmazsa bir kere Anadolu Selçuklu yani Türkiye Selçukluların başkenti İznik, daha sonra birinci Haçlı tehlikesinden dolayı Sultan birinci Kılıç Arslan başkenti Konya'ya ne yapmıştı? Taşımıştı. Kimler var arkadaşlar? İşte Süleyman Şah var. Bir Kılıç Arslanlar var. Alaaddin Keykubatlar, Giyasettin Keyhüsrevler değil mi? E, Kösedağ Savaşı, Mirya Kefalon Savaşı, Yassı Çemen Savaşı bu devletle ilgili. Hükümdar olmadığı zaman naip hükümdara vekalet ediyor. Bu Osmanlı'da Veziri Azam ya da Sadrazam oluyor. Vekili mutlak değerli arkadaşlar. Melik hükümdarın erkek çocuğu Osmanlı'da Şehzade Çelebi Efendi karşılığı. Atabey de meliklerin öğretmeni Osmanlı'da Lala oluyor. Cevabımız yalnız bir. Evet, Karahanlarla ilgili olarak özelliklerden hangileri söylenemez? Değerli arkadaşlar, Karahanlar Batı Türkistan'da, Orta Asya'da kurulmuş ilk Türk İslam devletidir. Ve Karahanlar tamamıyla Türklerden oluşmuştur. Türklük özelliklerini korumuşlardır. Saltuk Buğrahan Destanı Türk İslam dünyasının ilk sözlü eseridir değerli arkadaşlarım. Bu ve buna benzer bir sürü bilgimiz var. Evet, ne diyor? Federatif bir yapıda olması. Evet, bunu nasıl yakalayabiliriz? Bir, Karahanlılar Karluk, Yağma, Çiğil ve Tusi boylarının bir araya gelmesiyle oluşmuştur. Federatif. Ya da ülke ikili sistemle yönetilmiştir arkadaşlar. Bu da federatif.
Konuşma dilinin Arapça olması olmaz. Resmi dilleri Türkçe, halkının tamamı da Türktür arkadaşlar. Bir doğru, iki yanlış. Han, Hakan, Kaan ünvanlarını kullanmaları, evet kullandılar. E, söylenemezi istiyor. Dikkatinizi çekerim. Cevap yalnız iki oldu. Evet, dördüncü sorumuz Osmanlı Devleti'ne gelişmelerden hangileri tımar sisteminin bozulması ile ilgilidir? Hocam, tımar toprağa dayalı sistem. Tımarı ilk kuran Orhan Bey. Eskiden Muratlar derlerdi. Son birkaç yıldır Allah'tan bu bilgileri düzelttiler. Orhan Bey kurdu. Birinci Murat'la sistemli hale geldi. Ve tımarı kaldıran da yine kimdir arkadaşlar? Sultan ikinci. Mahmut'tur. Ve tımar ilk olarak da nerede kaldırılmıştır? Girit Adası'nda kaldırılmıştır değerli arkadaşlar. Şimdi tımar sisteminin bozulmasıyla o bölgenin vergilerinde toplamada sıkıntı oldu ve iltizama geçildi. O bölgenin vergi geliri ihaleyle peşin olarak satıldı. Uygulayana da mültezim denildi. Kafes yönetimle ilgilidir. Taht adaylarıyla ilgilidir. Tımarla ilgili değil. Devşirmede kapı kullarıyla ilgilidir. Tımar sistemiyle hiçbir ilişkisi elbette ki yoktur arkadaşlar. Cevabımız doğruları istediği için yalnız bir oldu. Bozulmayla ilgilidir. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin hükümdarlık sembollerinden biri değildir? Şimdi arkadaşlar bu tür sorularda norm- normalde taç çıkar. Osmanlı'da kavuk takılırdı. Taç takılmazdı arkadaşlar. Bu yoksa başka bir şey bulacağız. Değildir istiyor. Hutbe var mı? Var arkadaşlar. Cuma günleri namazda, hutbede halifeden başlanır ve hükümdarın isimleri, ünvanları okunur. Tuğ. Arkadaşlar Tuğ eski Türklerden beri var olan bir hükümdarlık geleneğidir ve Osmanlı'da var. Tuğ arkadaşlar bir çeşit bayrak tarzıdır ve çok özel atların kuyruklarından yapılıyor. Para bastırma hem bağımsızlık hem hükümdarlık sembolüdür. Osman'da bakır, Orhan'da gümüş, Fatih'te altın, Abdülmecit'te ise kayme yani kağıt para. Culus bahşişi arkadaşlar, hükümdar tahta çıktığı zaman culus bahşişi dağıtırdı. İlk dağıtan Yıldırım Bayezid'tir. Daha sonra kanunlaştı ve arkadaşlar birinci. Abdülhamit döneminde kaldırılıyor. Divanı toplantıya çağırmak buradakilere göre çok zayıf kalır ve bir hükümdarlık sembolü değildir değerli arkadaşlar. Osmanlı Devleti'ne padişahın yabancı elçileri kabul etmesi sırasında toplanan divan aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi hocam divanı istifa bir kere Osmanlı'da böyle bir şey yok. Bu Selçuklu divanıdır. Mali işlere bakar müstefi. Divanı vezaret Osmanlı'da böyle bir şey yoktur değerli arkadaşlar. Selçuklular'da var. Vezirlerden oluşuyor. Elçileri karşılıyorsa galebedir. Arız askeridir. Ulufe'de arkadaşlar maaşların dağıtıldığı divandır. Osmanlı'da İkindi divanı, çarşamba divanı, cuma divanı, ikindi divanı sadrazam başkanlık ediyor. Diğer adı divanı asafidir. Çarşamba divanı Kürk divanıdır. Cuma divanı huzur divanıdır değerli arkadaşlar. Galebe divanı var, ayak divanı var, sefer divanı var Osmanlı'da. Var yani bir hayli divan çeşidi var.
Kanuni Esasi özelliklerden hangileriyle Tanzimat Fermanı'ndan ayrılmaktadır? Hocam Tanzimat Fermanı bin sekiz yüz otuz dokuzda Sultan Abdülmecit döneminde, Kanuni Esasi bin sekiz yüz yetmiş altıda Sultan ikinci. Abdülhamit dönemindedir. Padişahın izniyle hazırlatılmış olması, evet burada Mecid'in, burada ise ikinci. Abdülhamid'in izni var. Batıcılık düşüncesinin esas alınması, evet. Senedi ittifakta yok ama Tanzimat, ıslahat ve meşrutiyetlerde batıcılık var. Halka devlet yönetiminde temsil hakkı tanınması, hocam halkın devlet yönetimine katılması Kanuni Esasıyla olur ama Tanzimat Fermanı'yla değil değerli arkadaşlar. Dolayısıyla ayrılmaktadır dediği için yalnız üç. Bu ikisi ortak noktaydı. Bu farklılıktı arkadaşlar. Tamam. Soru kökleri ters olunca özellikle dikkat etmekte fayda var. Islahat Fermanı'nın azınlıklara tanıdığı haklar arasında hangileri yer almamaktadır? Hocam Islahat Fermanı bin sekiz yüz elli altıda Sultan Abdülmecid döneminde yayımlandı. Hazırlayan Ali Paşa'dır. Ali Paşa İngiliz hayranı ve Islahat Fermanı Avrupa'nın baskısıyla ilan edilmiştir. bin sekiz yüz elli altı Paris Antlaşması'nın bir maddesi de bu fermana değinir. Din ve mezhep konusunda zorlama yapılmaması Islahat Fermanı'nda var. Askerliği zorunlu vatan hizmeti görevi olarak yapmaları bu Tanzimat Fermanı'dır arkadaşlar. Devlet memuru olabilmeleri, evet azınlıklara devlet memuru olma ve il genel meclislerine üye olabilme hakları ıslahatta verildi. Yer almamaktadır istediği için cevap yalnız iki. otuz bir Mart olayı düşüncelerinden hangileri doğrultusunda gerçekleştirilmiştir? Hocam otuz bir Mart olayı bin dokuz yüz dokuz yılında ikinci Meşrutiyete karşı, rejime karşı İstanbul'da çıkmış dini ve siyasi nitelikli bir isyandır. Osmanlı tarihinde rejime karşı ilk isyandır. O zaman mevcut rejimi değişime var mı? Var. Yani meşrutiyeti bitirme. Yeniliklere sahip çıkma. Hayır, yeniliklere karşı çıkma. Karşı oldukları için isyan ettiler. Abdülaziz'i tahttan indirme. Hayır, ikinci Abdülhamid'i tahttan indirdiler. Yerine kardeşi beşinci Mehmet Reşad'ı getirdiler. Ee, gerçekleştirilmiştir dediği için cevap yalnız bir oldu. Balkan Savaşları'ndan sonra yapılan düzenlemeler sorunlardan hangilerinin günümüze kadar sürmesine yol açmıştır? Bakalım kıta sahanlığı, Batı Trakya Türkleri, Kıbrıs Adası. Şimdi hocam şu Kıbrıs sorunuyla kıta sahanlığı bin dokuz yüz elli ve sonrası, hatta kıta sahanlığı otuzlardan sonra da başlıyor. Batı Trakya Türkleri sorunu Balkan Savaşları'yla İstanbul Antlaşması ve Atina yani Bulgaristan ve Yunanistan'la yapılan antlaşmalarla başladı. Cevap Bursa seçeneği oldu.
Kurtuluş Savaşı'ndaki Sivas Kongresi'nin toplanması, T B M M'nin açılması gelişmeleri aşağıdaki kararlardan hangisini gerçekleştirmek yönündedir? Manda ve himaye düşüncesi kabul edilemez. Azınlıklara sosyal ve siyasi dengemizi bozacak ayrıcalıklar tanınamaz. Milli ve iktisadi gelişmeye engel olacak siyasi, mali ve adli sınırlamalar kaldırılmalıdır. Vatanın bütünlüğünü milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Sivil ve askeri yöneticiler işgallere karşı mitingler düzenlemelidir. Şimdi hocam bu mitingmiş, azınlıkmış, milli ve iktisatmış buralarda yok. A ve D'ye kaldık. Hangisi daha kapsamlı? D seçeneği. Vatanın bütünlüğünü milletin azim ve kararı kurtaracaktır ifadesi şuradaki iki çalışma için daha kapsamlıdır. A seçeneği Sivas'ta var ama T B M M'de doğrudan böyle bir karar alınmamıştır değerli arkadaşlar. T B M M'nin açılması yukarıdakilerden hangileri üzerinde etkili olmuştur? Hocam Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açıldı. Şimdi İstanbul'un işgali öncedir. İstanbul resmen işgal edildiği için T B M M açılmıştır. Burada kronolojik bir hata var. Önce bu, sonra bu oldu. Sevr Antlaşması on Ağustos bin dokuz yüz yirmi ise T B M M açıldıktan sonradır. Milli Aşiret ayaklanması Urfa'da Fransız desteklidir ve T B M M'ye karşı çıkmıştır. O halde meclisin açılması hangilerinde etkili olmuştur? iki ve üç değerli arkadaşlar. Evet, birinci T M'de meclisin başkanı hükümetin de başkanıdır. Bakanlar meclis üyeleri arasından ve meclis tarafından oylanarak belirlenir. Kararların alınması aşağıdakilerden hangisinin benimsendiğini gösterir? Hocam meclisin başkanı hükümetin de başkanıysa, bakanları meclis tek tek seçiyorsa meclis hükümeti modelidir. yirmi üçte Cumhuriyet'in ilanıyla bu bitecek. Kabineye de geçiş yapacak. Orada da bir sürü soru var. Kurtuluş Savaşı'nda aşağıdaki gelişmelerden hangisi Yunan ordusuna karşı kazanılan savaşlardan birinin siyasi sonucu değildir? E biz Yunan'la Batı cephesinde savaştık. Hangisi Batı'nın bir sonucu değildir? Londra, Kars, Gazilik Ünvanı, Ankara Batı'nın sonucu ama Gümrü Doğu'da Kazım Karabekir'in Ermenilere karşı zaferidir. Kütahya Eskişehir Savaşları'nda Türk ordusunun Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmesinde hangileri etkili olmuştur? Hocam Meclis Başkanı Mustafa Kemal'in emriyle ordumuz Sakarya Irmağı'nın doğusuna çekildi. Neden? Ordu dağılmasın, toparlanmak için zaman kazansın diye. Bunun Moskova ile bilgisi yok. Bu Birinci İnönü Savaşı ile ilgilidir. Misak-ı Milli dünyaya duyurmak Londra Konferansı ile ilgilidir. Birinci İnönü. Ordunun güçlenmesi ve toparlanması için zaman kazanmak. Evet, dediğim gibi on beşten sonraki soruları da arkadaşlar ikinci videoda izleyebilirsiniz. Allah'a emanet olunuz. Görüşmek üzere.